Hoş geldiniz. Bin bir Surat İlker abimle tekrardan karşınızdayız. Bu hafta iki artı bir bir ev, e, ev aldım, işi aldım. E, biraz yoğundu, biraz sıkıldım, biraz bazı entrikalar geçti başımdan. Ama çok şükür bir sona doğru geldim. Yaklaşık evi dört gün önce aldım. Bir gün işte e, alçı sürdü, işte zımparası sürdü falan filan derken bugün dördüncü gündeyiz. Üç günde boya ve badanası sürdü. Böyle bir uygulama yaptık. Önce yerlerimizi kapattık, işte bir maskeledik. Ondan sonra tavanlarımızı bu şekilde yaptık. Karton piyer uygulaması var evin e, her tarafında. Bunlar beni biraz yordu. Ama e, çok şükür ki güzel sonuçlar aldım. Ondan sonra duvarlarımı yaptım. Şu anda da evimiz yağlı boya. Şu anda kapıları söktüm. Kapının kilitlerini söktüm. Şöyle istersen göster İlknur'cum. Şu kapının kilidini tamamen söktüm. Bunu da ben kendim yapacağım. Ee, mal sahibiyle görüştük. Sağ olsun, çok saygıdeğer bir abimiz. O da dedi İlker'cim sen yap. Ondan sonra böyle bir koridorumuz var. Böyle bir koridorumuz var. Pek bir sıkıntı yaşamadım bu koridorda. Evimizin rengine geldiği zaman kumsal rengi yapıldı. Yani kum bejinin bir ton ee, kapalısı, bir ton ama yani kum beji ile kumsal arasında bana kalsa ben anlayamam ama evet bir ton bir farkı var. Şöyle bir odamız var. Ekstradan çocuk odası var. Bu oda hala beni uğraştırıyor. Hala uğraştırıyor. Şuralarda bir iki pürüzler vardı. Alçı çektim, uyguladım. Allah'a şükür ki şimdilik bir problemimiz kalmadı. Gene aynı şekilde tavan uygulamaları yaptık. Tavanların stropiyerleri, karton piyerleri yapıldı. Pardon, stropiyer değil, karton piyerleri yapıldı. Bu odayı da böyle bu şekilde sonlandırdık. Ondan sonra ondan sonra en zorlayıcı bölümlerden bir tanesi olan banyo bölümüydü. Banyonun kapısı tahta kapıydı burası. Bu tahta kapısını şimdi e, mal sahibi alıp kiraya verdiğinden dolayı plastik pimapen kapı taktıracak. Bu duvar olduğu gibi kazındı, alçıpan yapıldı, e, saten alçı yapıldı. Alçıpan diyorum, özür diliyorum. Saten alçı yapıldı. Şu karşı duvarlar aynı keza öyleydi, çok sıkıntılı. Ama burayı da bitirdik. Ondan sonra şöyle ufacık bir yer var. Burası ekstradan bir tuvalet. Tuvaleti yaptık. Tuvaletten sonra banyomuz vardı. Banyomuzun yarıya kadar, yarıdan aşağısı fayans, üstü de tek renk beyaz yaptık. Gelelim işin en ilginç yanına, en güzel yanına. Böyle içeri girerken ufacık bir, bir bölüm var. Bu bölümü de bitirdik. Geldik işin en iç gıcıklayıcı tarafına. Burası da evin salonu. Salon iki tane bölümden oluşmakta.
Tavan olarak çok büyük, çok zorladı, çok yordu. Ama şükür ki yaptım. Şimdi dediğim gibi toparlayacak olursak dördüncü günüm bugün, son günüm. Ee, bitti de bitti. Şu an ufak tefek rötuşları yapıyorum. Rötuşlardan sonra kapılara yağlı boya yapacağım. O da işin ufak yanı. Yağlı boya ve kapı kilitlerini takacağım. Ondan sonra dediğim gibi işimi sonlandıracağım. Uğraştık ama boyacılığın da en güzel tarafı uğraştıktan sonra almış olduğunuz emeğiniz çok güzel bir şekilde ortaya çıkıyor böyle. Ee, tam olarak kurumadı. Yaklaşık kuruması dört ila altı, dört ila sekiz saat arası değişiyor. Ee, hava da sıcak. beş saat ortalama kuruması var. Arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Soracağınız sorular varsa cevaplarım. Daha sonradan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ufak bir e, zamandan sonra tekrardan sizinleyim arkadaşlar. E, kısaca özetlersem e, evimiz bitirdik. Bugün beşinci gün, yaklaşık doksan metrekareye yakın bir ev burası. iki artı bir. Tek başına çalıştım. Hem elektrikleriyle uğraştım, hem boyasıyla, hem tavanıyla, hem dökülen yerleriyle vesaire vesaire. Ama şükürler olsun ki bitti. Şimdi size e, kısacası şöyle bir görüntülerden bahsedeceğim. E, iki oda, bir salon dediğim gibi. Banyosu, mutfağı ayrı olan, e, iki tane tuvalet olan bir evimizi bitirdik şükürler olsun. Şimdi kısacası evimize gezelim. Dediğim gibi burası ebeveyn odası, yani e, ailemize ait olan, ailemizin anne ve babasının kaldığı büyükçene bir oda. Buraya tavanlara uygulama yapıldı, duvarlara uygulama yapıldı, boya yapıldı. Şöyle bir baca vardı. Burada çok net görünüyor. Arkadaşlar buraya önce kağıt bant çektim. Kağıt bantın üzerine boya yaptım. Bunun arka tarafı da başka bir ev. Ondan sonra şu kapıya gelelim. Arkadaşlar kapı çok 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 berbattı. Kapıya yağlı boya uygulaması yaptım. Ve ondan sonra bu şekilde kapıya sonlandırdım. Bir de kapı e, kilitleri taktım. Bunları da ben yaptım. Elektrikleri de yaptık. Elektriklerin hmm, duyu değişti. Duyudan sonra e, anahtar ve prizler değişti. Şu anda prizlerin dış çerçevesini takacağım. Diğer odaya geçelim arkadaşlar. Burası koridor. Şöyle bir koridor uygulamamız var. Kapılarımıza yağlı boya işlemi devam etti. Burası da çocuk odası diye tabir ettiğimiz ufak bir oda.
Şöyle göstereyim. Şu boğatlar var. Boğatlar, boğat kapakları takılacak. Dediğim gibi prizlerin çerçevesi takılacak gene tarafından. Bu odada kombi var. Kapılar yağlı boya yapıldı. Bu kapı kolları takıldı tekrardan. Arkadaşlar burası e, banyo. Banyo biraz büyük ve rutubet nem alan bir yerde. E, eski kapı söküldü. Usta tarafından kapı söküldü. <clears throat> Şu anda kapı pimapen siparişi verildi. Şu anda pimapeni bekliyoruz. Girdikten sonra şu sağ tarafı olduğu gibi saten alçıyla e, çekildi. Saten alçıdan sonra bir gün bekletildi. Zımpara işleminden sonra da bu şekilde yapıldı. Burası duşakabin. Duşakabin değişecek. Duşakabinin sağ ve sol bölümlerine baştan aşağı saten alçı çekildi ve kapatıldı. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Arkadaşlar buradan şöyle bir koridor var. Koridorumuz mis gibi yapıldı. Kapılar yağlı boya işlemine tabi tutuldu. Kapı kolları değişti. Tuvaletin uygulaması tavan yapıldı. Ee, üst kattan gelen e, gider atı beyaza boyandı. Estetik dursun diye. Daha sonradan mutfağa geliyoruz. Arkadaşlar mutfağımızın kapısı yok. Ee, ne olacağı hakkında da bir bilgim yok. Zaten mal sahibi burayı kiraya verecek. Onun için pek e, bir şey demedim. Şu duvara ve bu duvara e, hem de tavan tarafına tamamen beyaz yaptım ki daha estetik, daha bir şık dursun diye. Zaten mutfak dolapları vardı. Şöyle tezgahı göstereyim size. Arkadaşlar bu arada dikkatinizi çekti mi? Temizlik benim için çok önemli arkadaşlar. Ee, şuraya kapıcı arkadaş geldi. Kapıyı söktü, tahtaları bıraktı, çekti gitti. Arkadaşlar boya işi yapıyorsanız e, bu bir sanat olmalı bence. Sanat olduğu için de estetikliğe çok önem vermemiz gerekiyor. Şurada bir kağıt bant uygulamamız kalmış. Onu da gelin audio'yu beraber sökelim. Böyle kağıt bant ile çalışırsak estetikliği görüyoruz arkadaşlar. Şu anahtarımızı da sökelim.
Arkadaşlar şu kenarlarda kalan yerleri üç numara ya da dört numara kesme fırçamızla lokal şu şekilde geçersek inanın ki bu görülen eski boyadan eser kalmaz diyorum ve devam ediyorum. Arkadaşlar işin can alıcı noktası bizim salonumuz. Salonumuz böyle genişçe ve ferahça bir yer. Tavan uygulamaları yapıldıktan sonra duvarlar yapıldı. Şöyle göstereyim. Ve burası arkadaşlar Fatih'in Koca Mustafa Paşa ilçesi. Samatya Hastanesi'ne çok yakın. Şu karşı sokak, şu karşı aracın geldiği sokaktan aşağı doğru indiğiniz zaman zaten Samatya Hastanesi'ne iniliyor. Böyle bu şekilde şu ahşaplara yağlı boya işlemi yapıldı. Şöyle arkadaşlar son kez gösteriyorum. Arkadaşlar dediğim gibi evi tertemiz yaptım. Yani elimden geldiğince çöplerimi de buraya bıraktım. İşim bitti. Arkadaşlar eee, siz, sizleri çok seviyorum. Kanalım gün, gün geçtikçe günden güne büyüyor. Sizden gelen sorulara hazırım. Eee, herhangi bir soru sorabilirsiniz. Eee, evinize boya da yaptırabilirsiniz. Ama arkadaşlar like bekliyorum sizden. Eee, kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Eyvallah.